O zaman one more. Let's go. Dragon Lord çıktı. Dragon Lord çıkardım onu. Ona. Dragon Lord çıkardım. Ne? Oha. Oğlum Dragon Lord çıkıyor. Sen ciddi <laughs> misin abi? What the fuck? Abi böyle bal yoktur çünkü kaybet. Ha sikti. Emre filtet. What the fuck? Emre saatte giden <gülüyor> dragonları geri <laughs> al. Wow. Emre daha iyi. Abi. Böyle i̇şte. bal yok. Abi. Yes be. Bu kadar abi. İnanılmaz. Gerisini Bright Motor versin de bir şey olmaz artık. Gerisini versin <laughs> ama <alayım. gülüyor> Bright Motor versin. <laughs> wow ya.